Elazığ'ın en büyük tam zamanlı İngilizce anaokulu Kids Aloud açıldı. Kids Aloud 3 katlı geniş bahçeli binasında çocuklarınız için güvenli ve hijyenik ortamında tam gün İngilizce eğitimi veriyor. Her sınıfta bir İngilizce, bir de anaokulu öğretmeniyle çocuklarınızın İngilizceyi ana dili gibi konuşmasını sağlayarak onları ilköğretime hazırlıyor. Ferah oyun bahçesi, satranç, müzik, resim, dans atölyeleri, spor salonu ve kocaman oyun salonunda çocuklarınız eğlenerek öğreniyor ve mutlu zaman geçiriyor. Okul bünyesindeki psikolojik danışmanlardan dilediğiniz zaman faydalanabileceğiniz gibi veli bilgilendirme sisteminden de çocuğunuzu okul içindeyken anlık takip edebilirsiniz. Diyetisyen eşliğinde ve en kaliteli malzemelerden hazırlanan günde 4 öğün yemekle çocuğunuz gelişimine de katkı sağlıyor. Detaylı bilgi almak ya da kayıt yaptırmak için okulumuzu ziyaret edebilirsiniz.